Şöyle, benim için önemi şu, benim bugün bu işi yapıyor olmamın en önemli sebebi Haldun abi. Evet, ben bir yola çıkmıştım, bir takım işler yaptım ama hayatta bana ilk güvenen, ilk önemli bir mesuliyeti teslim eden, bana ilk müzikal oynatan büyük sahnede ve bir oyuncu olduğumu ve bu hayatı nasıl geçirebileceğimi anlatan en önemli insan Haldun abi. Haldun abi gerçekten olmasaydı büyük ihtimalle ben burada bu şekilde olmazdım.
Peki efendim, kendisi en unutulmaz anınız nelerdir? Nedir? Var mı böyle bir anınız?
Var ama ondan bahsetmeyeceğim. <laughs> Haldun abinin bana çok sinirlendiği bir anısı var. Anımız var ondan sonra ama ne var? Mesela antreye yetişiyordum. Haldun abi kuliste bana çelme taktı. <laughs> Antreni kaçıracaksın şekerim dedi. <laughs> Tabii düştüm.
Çelme takıp.
Ondan sonra bak antreni kaçıracaksın şekerim dedi.
Peki efendim, siz neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor? Yeni dizi soralım. Var mı?
Evet, bir iş çalışıyoruz ama bu gece konuşmasak olur mu? Çünkü bu gecenin enerjisi çok başka. Hiç ona girmeyelim. Ne olur lütfen.
Peki, teşekkür ediyoruz o zaman.
Çünkü gerçekten bütün eski arkadaşlarımı, bütün böyle tiyatrodan bütün arkadaşlarım, bütün dostlarım bir arada çok başka türlü bir enerjisi vardı onun. Yani bayağı üzerimizden her birimizin bir 20 sene kalktı. Bıraktığımız yerden devam ediyor gibi. Müthiş bir gece.
Peki, teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun geldiğiniz için.
Çok özür dilerim. Müsaade.